Moldova'nın başkenti Kişinev'deyiz. Kişinev tabii bizim için yorucu bir yolculuktu çünkü karayoluyla geldik buraya. O yüzden bir parça tek yönlü yolların çok ağırlıkta olduğu bir ülke olduğu için bir parça bizi yordu. Stefan Cel Mar Bulvarı burası. Yanlış telaffuz etmiyorsam tabii. Çünkü bunların dili, Moldovalıların dili bir parça bize göre farklı, telaffuz biçimi de farklı. Ama muhtemelen doğru telaffuz ediyorum. Stefan Cel Mar Bulvarı'ndayız. Burası için Moldova'nın kalbi, hatta Kişinev'in kalbi, hatta Moldova'nın kalbi de diyebiliriz. Bütün kamu kurumları neredeyse burada toplanmış. Az evvel geride Kültür Bakanlığı'nı gördük. Sol tarafımızda Moldova Cumhuriyeti Parlamento binası var. Halkın yoğun olarak gelip alışveriş yaptığı, dolaştığı, gençlerin amiyane tabiriyle turladığı yer burası. Bu bulvar. Burada neyi görüyoruz? Burada çok klasik bir biçimde bütün Doğu Avrupa'da olduğu gibi hatta bir parça daha belirgin bir şekilde Sovyet etkisini görüyoruz burada. Nerede görüyoruz? İnsanların tavır ve davranışlarında görüyoruz. Nerede görüyoruz? Binaların mimarisinde görüyoruz. Hatta gördüğünüz kaldırımın boyuna bakarsanız, enine daha doğrusu, Yaklaşık herhalde bir 25 kişi çok rahat bir şekilde yan yana yürüyebilir. Bu kente tabii bir ferahlık da sağlıyor. Mesela Türkmenistan'da, Kazakistan'da da benzer caddeler görebiliyorsunuz. Moldova'da aynı caddeler var. Fiyatlar konusunda burası aslında algısı ucuz bir ülke diye dışarıdan öyle bir intiba bırakmış bir ülke ama biz biraz hani dolaştık. Tam net bir fikir söylemek için belki erken ama çok da ucuz bir ülke olduğunu söyleyemeyiz. Ama ekonomik krizle boğuşan bir ülke burası. 2030 Avrupa Birliği hedefleri var. Avrupa Birliği'ne girme noktasında halkın bir kısmı şerh koyuyor. Açıkçası girmek istemiyor ama önemli bir kısmı 2030 için hazırlanıyor. Eğer benzerini biz Polonya'da görmüştük. Eğer Polonya'daki gibi tarım merkezli bir politikayla devam edeceklerse tarım ve hayvancılık Avrupa Birliği'ne ciddi manada katma değer sağlayabilecek bir ülke. NATO açısından da stratejik öneme sahip bir ülke. Zira Ukrayna, Rusya ve benzeri dengeler açısından Moldova çok da göz ardı edilecek bir ülke değil. Sadece ekonomik anlamda ivme kazanması gerekiyor bu atılımı yapması için. O potansiyel dediğim gibi özellikle tarım ve hayvancılık alanında var ve bunu da başarabilecek bir ülke diye düşünüyorum Moldova için. Tabii rasyonel, akılcı ve mantıklı hamleler yapabildikleri müddetçe. Şimdi dün Gagavuz özel bölgesinde oradaki Gagavuz Türklerinin yemeklerini tatmıştık. Gerçekten çok lezzetliydi. Moldova için aynı şey geçer, Kişinev için daha doğrusu aynı şey geçerli mi bilmiyorum. Şimdi bir de onu deneyimleyelim istedik. Bir lokanta, restoran daha doğrusu bir bakalım. Umarım burada da güzel yemekler yeme şansımız olur. Bira bismillah diyoruz yemeğe. Arkadaşlar, Stefan Cel Mar Bulvarı'ndayız. Her şehrin kendine göre bir tane çok özel bir lokasyonu olur. O lokasyon üzerinden şehrin akışı o caddeye ya da o bulvara göre şekillenir. Bu dünyanın hemen hemen bütün şehirlerinde bu şekildedir. Burası için de yani Kişinev ve Moldova için de Stefan Cel Mar Bulvarı bu şehrin odak noktası diyebiliriz. Stefan Cel Mar Bulvarı tarihi yapıların, halkın yoğun ilgi gösterdiği kafelerin ve kamu kurumlarının, tarihi binaların bir arada olduğu bir cadde diyebiliriz burası için. Kişinev sakin karşıladı bizi. Bunun da nedeni yaz aylarında olmamıza rağmen bir parça rüzgar vardı. Özel bir güne denk geldik herhalde. Ondan dolayı bizi sakin karşıladı ama ana hatlarıyla gerçekten Ben beğendim arkadaşlar. Yani biraz şöyle diyeyim, ne aradığınıza da bağlı. Burası şu kaldırımın genişliğini bilmiyorum, fark ettiniz mi? Bu denli geniş bir kaldırım dünyanın birçok şehrinde bulunmaz. Bu da tipik Sovyet etkisinin tezahürü diyebiliriz bunun için. Çok geniş kaldırımları var. Trafik sorunu kısmen çok fazla yok. Yalnız pahalı bir ülke diyebilirim Moldova için. Yani çok da öyle söylenildiği gibi uygun fiyatlı ve ucuz bir ülke değil. Anıtlar var çok fazla. Anıtın dışında heykeller var. Ondan sonra birçok kamu binası var bu şekilde. Mesela şu binanın ne binası olduğunu bilmiyorum ama hakikaten güzel. O yeşilin tonuyla beyaz uyum içerisinde duruyor. Şimdi arkadaşlar meydana doğru gideceğiz birazdan. Bakalım bizi neler bekliyor. Tam kayda başlarken böyle bir köpekçik geldi. Benim köpeğime çok benziyor. Yastık. <laughs> O değildir herhalde. Oradan kaçmamıştır. Onu Türkiye'de bıraktık. Ne yazık ki özlüyoruz da. Evet, tabii Kişinev için ne demiştik? Parklar şehri demiştik. Şimdi bu parklar oldukça geniş arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şehrin en işlek caddelerinin kenarlarına yapılmış bu parklar. Ve nüfus yoğunluğu da ülkede az olduğu için neredeyse bu parklarda 1000 metrekarelik alana bir kişi falan düşüyor. Çok az insan var ama parkların yüz ölçümü oldukça geniş. Karşı tarafta da şöyle bir kilise var. Onun da mimari açıdan güzel ama eski bir kilise gibi durmuyor. Ya çok ciddi bir restorasyon geçirmiş ya da yeni yapım bir kilise. İsmine dair bir fikrim yok açıkçası. Evet arkadaşlar, Doğu Avrupa'nın bu güzel ülkesi ummadığımız şekilde bizi etkiledi. Biz Moldova için biraz daha vasat geçebileceğini düşündüğümüz bir gezi planlıyorduk. Ama hiç öyle olmadı. Aynı şaşkınlığı Kösiçe'de de yaşadık. Burada da yaşadık. Demek ki ön yargılı olmamak gerekiyor. Gerçekten bizce değil, yani objektif kriterlere göre de güzel bir ülke. Özellikle Kişinev tabii ki. Şöyle gösterebiliriz şuraları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar meydanlarda çok az insan var. Yani tek tük insan var. Oysa burası 1 milyon nüfuslu bir şehir. Çok fazla insan göremiyoruz. Aslında bu parkları insanların çok verimli, efektif kullanması da bu ülke insanı için bir şans. Yani Moldova için şunu söyleyebiliriz. Bu insanlar eğer ekonomik problemlerine çare bulurlarsa Moldova'da mutlu bir şekilde yaşarlar arkadaşlar. Bu çok net.
Abi her ülkenin artık klasiği dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinde var. Belki bir Afganistan'da yoktur. Şöyle sokak sanatçıları var. Abimizin de eline emeğine sağlık. Şimdi içinizden tabii bari adama bir bahşiş bıraksaydın, harçlık verseydin dediğinizi duyuyorum. Ama vallahi arkadaşlar henüz Moldova parasına sahip değiliz. Adama da 100 euro verecek kadar zengin değiliz, varlıklı değiliz. <laughs> Ama Allah kalbimi biliyor. Üzerimde olsaydı tabii ki seve seve emekçi her insana olduğu gibi o insana da yardım etmek isterdim. Net. Evet, halkı çok fazla kafe yok arkadaşlar. Bir de o kısmı dikkatimi çekti. Halkı da genel olarak kafelerden ziyade yürüyerek vakit geçiriyor. Öyle bir kültürleri var. Tabii bunda ekonomik parametreler de belirleyici olabilir. Çünkü dediğim gibi ülkede bir kriz var. Bu krizden dolayı da insanlar belki çok fazla para harcamak istemiyor olabilirler. Bu Doğu Avrupa'nın güzel ve şirin ülkesinde. Şimdi ama biz yorulduk. Bir şeyler belki yememiz gerekiyor. Bir karşıya geçelim. Şu ara sokaklarda bir şeyler umarım buluruz. Vardı çünkü ben görmüştüm, gözüme çarpmıştı ama burada böyle yine sokak satıcıları Moldova'da şöyle. Evet, şimdi o Kişinev'in ünlü bulvarında. Burası bana Milano'yu bir parça hatırlattı. Tabii orada kaldırımlar bu kadar geniş değil tabii. İnsan yoğunluğu biraz daha fazla ama orada geniş kaldırımlar vardı. Şimdi vallahi yorgunluktan o Milano'nun ünlü caddesi aklıma gelmedi. Onu düşünüyorum bir taraftan. Belki serbest çağrışım birazdan kendiliğinden hatırlayabilirim. Orayı hatırlattı ama. Evet, Ben çok konuşmuyorum. Size güzel bir, kendim de geziyorum. Yani biz de geziyoruz. Size de güzel bir Moldova caddesi, hayatı, o insanların yaşadığı hayata ilişkin kesitler sunmak İnşallah keyifli oluyordur. Şehirlerin tabii evrensel kültürleri var. Şöyle dilencilik de bu evrensel kültürlerden bir tanesi, sadece metodolojik olarak farklılaşıyor. İspanya'da farklı, ülkemizde farklı. Şurası Moldova Kültür Bakanlığı arkadaşlar, şu karşı. Şurada kafeteryalar var. Ben bir tane buldum gibi oraya doğru gitmek bizim için mantıklı. Çünkü arkadaşlar yorucu bir yolculuktu. Evet, çok şükür enerjimiz var. Ama tabii Maslow ihtiyaçları hiyerarşisinde ne demişti? Birinci sıraya neyi koymuştu? Fizyolojik ihtiyaçlar. Acıktık arkadaşlar. Çok acıktık. <laughs> Söyleme sahip. Allah da kimseyi açlıkla terbiye etmeyesin diyelim tabii. Bir yemek yiyip kendimize gelelim. Sanırım şurada kafe gibi bir yer var. Buluruz ya da aşağıda bir restoran gibi bir yer var. Oraya doğru gideriz. Şurası da herhalde uluslararası bir üniversite diyor ama evet, bizim bayrağımızı da ben gördüm. Siz görebildiniz mi bilmiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, biz bir yemek yiyelim. Daha sonra devam edelim.